Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on sekizinci bölümde sizlerle birlikteyim ve e, yine yetmişlerin beğendiğim albümlerinden e, bir tanesi bugün programımda yer alacak. E, eminim siz de bu sanatçıyı çok yakından tanıyorsunuz. E, isterseniz e, bir an önce albümümüze geçelim. Evet, on sekizinci bölümde sizlere tanıtmak istediğim albüm arkadaşlar. Eric Clapton'ın bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yayınladığı four six one Ocean Boulevard albümü. Evet, bu, e, sanatçının yayınladığı ikinci solo albümü arkadaşlar ve, e, üç yıllık bir aradan sonra, e, bu albümü yayınlıyor. Çünkü, e, e, çeşitli, e, kişisel sorunlar ve, e, uyuşturucu bağımlılığı, e, sorunu yüzünden, e, üç yıl müziğe ara vermek zorunda kalıyor Eric Clapton arkadaşlar. Biliyorsunuz blues, e, rock müziğinin, e, dev ismi. E, çok başarılı çalışmalar yapıyor, e, kariyerinde. Bu albümden önce, e, Cream grubuyla, e, Derek and the Dominos grubuyla ve daha sonra, e, ilk yaptığı bin dokuz yüz yetmiş yılındaki solo albümü de oldukça beğenilmişti sanatçının ama, e, kişisel problemleri ve işte madde bağımlılığı sorunu yüzünden müziğe üç yıl ara veriyor ve bu, e, albüm, e, Eric Clapton'ın müziğe geri dönüş albümü oluyor arkadaşlar. Ve, e, yayınlandığı yıl, e, Amerika'da bir numaraya kadar yükseliyor ve tam dört hafta bir numarada kalıyor albüm. İngiltere'de üç numaraya kadar yükseliyor. E, albümden yayınlanan ilk single çalışması I Shot the Sheriff Amerika'da yine bir numaraya kadar yükseliyor bu şarkı arkadaşlar. İngiltere'de dokuz numaraya kadar yükseliyor. E, albümün ikinci single çalışması da Willie and the Hand Jive. E, bu da Amerika'da yirmi altı numaraya kadar yükseliyor arkadaşlar. Evet, e, Eric Clapton, e, madde bağımlılığı tedavisi gördükten sonra klinikten çıkıyor ve Florida'ya, e, doğru, e, hareket ediyor arkadaşlar. Ve Florida'da, e, Golden Beach bölgesinde bir ev kiralıyor ve, e, gerçekten kendisi için, e, huzurlu ve güzel bir dönem, e, başlıyor. E, oldukça sıkıntılı geçen yıllardan sonra, e, kendisini müziğe verebiliyor ve, e, kariyerini yeniden planlamaya başlıyor. Ve bu, e, kariyerindeki bir, e, dönüm noktası oluyor bu albüm arkadaşlar. Eric Clapton'ın, e, tüm zamanlarda en çok beğenilen albümlerinden bir tanesi oluyor. four six one Ocean Boulevard albümü. Ve, e, albümde gerçekten çok yetenekli müzisyenlerle çalışıyor Eric Clapton. Gitarda, e, George Terry, e, klavyede Dick Sims, e, bas gitarda Carl Radle, E, davulda Jamie Oldaker e, ve geri vokalde Yvonne Elliman e, bu albümde yer almışlar arkadaşlar. Ve Eric Clapton o kadar memnun kalıyor ki bu grubundan e, ve bu albümün sonuçlarından. E, bu grupla birlikte dört albüm daha kaydediyorlar. Ve e, oldukça başarılı albümler yapmaya devam ediyorlar yetmişli yıllarda arkadaşlar. Evet, e, comeback albümü dedik. E, geri dönüş albümü olması açısından albümün şarkılarına baktığımızda e, cover parçaları var. Eric Clapton'ın kendisi yazdığı birkaç parça var. E, A yüzüne bakacak olursak e, Motherless Children'la başlıyor albüm arkadaşlar. Bu e, oldukça tempolu bir e, rock blues şarkısı e, ve hareketli bir şekilde albüme giriş yapıyor Eric Clapton. E, daha sonra e, albüm e, ilk baladı e, Give Me Strength'le devam ediyor. Give Me Strength gerçekten Eric Clapton'ın e, albümde kendi yazdığı şarkılardan bir tanesi ve albüm kayıtlarına başlamadan önce aklında olan bir parça Eric Clapton'ın e, gerçekten belki de yazdığı en güzel balatlardan bir tanesi diyebilirim Give Me Strength için. Bir country blues e, havasında e, yapılmış bir şarkı. Eric Clapton'ın sesi gerçekten çok güzel bu şarkıda arkadaşlar. E, keyifle dinlediğim parçalardan bir tanesi bu albümde. Daha sonra A yüzü Willie and the Hand Jive'la devam ediyor. Bu albümün bir diğer single çalışması. E, bu yine reggae havasında olan bir şarkı. Reggae rock tarzında bir şarkı. E, biraz funk da var. E, oldukça e, keyifli ritmi olan bir şarkı Willie and the Hand Jive. E, albümün beğenilen parçalarından bir tanesi oluyor aynı zamanda. E, Get Ready ile devam ediyor albüm. Get Ready e, tabii Yvonne Elliman'la birlikte Eric Clapton'ın yazdığı bir şarkı. Yine oldukça keyifli bir blues parçası diyebiliriz. Ve A yüzü I Shot the Sheriff'le kapanıyor arkadaşlar. I Shot the Sheriff biliyorsunuz Bob Marley'nin e, çok başarılı parçalarından bir tanesi ve e, gitarist George Terry e, o dönem stüdyoda Eric Clapton'a e, bu şarkıyı e, cover yapmasını tavsiye ediyor ve bu tavsiyeye de uyuyor Eric Clapton ve iyi ki de uyum, uymuş çünkü e, şarkı Amerika'da bir numaraya kadar yükseliyor ve e, bu albümdeki e, çok sevilen parçalardan bir tanesi oluyor I Shot the Sheriff. Belki de Bob Marley'in versiyonundan bile daha başarılı bir e, cover versiyonu diyebiliriz bu parça için. Evet. E, B yüzüne geçtiğimizde I Can't Hold Out'la başlıyor B yüzü arkadaşlar. E, I Can't Hold Out da bir e, R and B blues parçası e, ve e, klavye ve özellikle slide gitar solosu burada e, George Terry'nin e, çok başarılı slide gitarı e, bu parçayı çok özel kılıyor. Çok özel bir parça arkadaşlar. E, yani e, zaten e, blues efsanesi Elmore James'in yazdığı bir parça I Can't Hold Out. E, Eric Clapton birazcık da ona e, herhalde bir selam göndermiş oluyor bu şarkıyla ama gerçekten muhteşem bir cover diyebiliriz bunun içinde. E, Please Be With Me albümün bir diğer balat parçası e, ve Eric Clapton'ın e, tedavi olduğu dönemde aklında olan e, çok özel e, ve beğendiği bir parça Please Be With Me, bir Charles Scott Boyer bestesi e, ve gerçekten e, Eric Clapton'ın e, ne kadar duyarlı ve hassas bir müzisyen olduğunu bu şarkıda duyabiliyoruz ve o e, insanın içini acıtıyor biraz Eric Clapton'ın o sesi bu şarkıda. E, daha sonra Let It Grow bir balat daha ama gerçekten muhteşem bir şarkı arkadaşlar. Let It Grow, e, ben de biraz George Harrison şarkılarına benzettim bu şarkıyı. E, muhteşem bir e, balat, muhteşem bir şarkı. E, biraz e, akor yapısı da e, Led Zeppelin'in Stairway to Heaven şarkısına da benziyor. Biraz o parçaya da benzettim ben. Ama e, rüya gibi bir, bir parça diyebilirim Let It Grow için arkadaşlar. Albümün en başarılı, en güzel, en dikkat çeken parçalarından biri olduğunu düşünüyorum Let It Grow için. Evet e, ve sırada Steady Rolling Man. Bu da bir başka blues efsanesi Robert Johnson'ın e, yazdığı bir parçayı coverlamış Eric Clapton. Yine e, çok keyifli bir blues rock şarkısı Steady Rolling Man. E, ve albümün kapanışında da Mainline Florida, bu e, gitarist George Terry'nin yazdığı bir parça. Hareketli, güzel, keyifli bir şarkı e, ve e, bu muhteşem albümde bu şekilde kapanıyor arkadaşlar. Yani bu albümü ne kadar tavsiye etsem size azdır. E, blues rock kategorisinde en özel, en e, başarılı albümlerden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Tüm dünyada iki milyon adet üzerinde satılmış bir albüm ve Eric Clapton'ın gerçekten e, muhteşem geri dönüşünü bize müjdeleyen bir albüm olmuş. E, dört yüz seksen bir e, Ocean Boulevard albümü. E, bu albümü size e, arkadaşlar tavsiye ediyorum. E, mutlaka koleksiyonunuzda yer alsın bu albüm. Bu da arka kapağı. E, dört yüz seksen bir Ocean Boulevard tabii Eric Clapton'ın yaşadığı evin adresi tabii. E, onu da belirteyim. E, gerçekten e, burada Eric Clapton en huzurlu, en keyifli yaptığı albümlerinden bir tanesi e, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. R S O Records tarafından yayınlanmış.
Bu elimdeki e, Almanya baskısı bin dokuz yüz yetmiş altı baskısı sanıyorum. E, bu albümün de birçok baskısı var arkadaşlar. Kolaylıkla temin edebilirsiniz. E, yeni baskısı da yüz seksen gramda yayınlandı. E, ama dönem baskısı bulabilirseniz dönem baskısı almanızı tavsiye ederim. E, gerçekten her rock, e, ve blues, e, severin koleksiyonunda yer alması gereken bir albüm. E, bu albümü size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka koleksiyonunuzda yer alsın. Yani Eric Clapton dinlemediyseniz daha önce bu albümle başlayabilirsiniz. Blues rock tarzını tüm dünyaya sevdirmiş çok özel bir sanatçı arkadaşlar. Ee, birçok güzel albümü var ve, e, bu albümünü ben, e, gerçekten herhalde en beğendiğim albümü diyebilirim Eric Clapton'ın. Ee, baştan sona keyifle dinlenen, hiç sıkılmadan dinlenen bir albüm. O yüzden size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka koleksiyonunuza ekleyin. Evet, e, bu bölümde de Eric Clapton'ın four six one Ocean Boulevard albümünü size tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. E, ve mutlaka like etmeyi de unutmayın. E, haftaya bir başka yetmişler albümüyle tekrar görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar.